Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Libya'da darbeci General Hafter'in işgal ettiği bölgelerin kurtarılmasıyla birlikte Hafter milislerinin döşediği mayınların teker teker temizlendiği bildirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Birleşmiş Milletler'in tanıdığı Libya Ulusal Mütabakat Hükümeti'nin davetiyle bölgede Libya ordusuna eğitim ve danışmanlık desteği verdiği anımsatılan açıklamada şunlar kaydedildi. Darbeci General Hafter'in işgal ettiği bölgelerin kurtarılmasıyla masum sivillerin zarar görmemesi ve evlerine emniyetle dönmelerini kolaylaştırmak maksadıyla TSK bomba imha uzmanları ve METİ timleri tarafından darbeci Hafter güçlerince döşenmiş tuzaklı patlayıcılar ve mayın sistemlerinin temizlenmesi ve hayatın normale döndürülmesi çalışmalarına başlandı.